Arkadaşlar merhaba. Bugün size Binance'ın yeni bir etkinliğinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, Binance BAB Token adında yeni bir proje çıkarttı. Bu proje Binance Smart Chain ağında. Bu BAB token'i almak için Binance hesabınızın KYC'sını tamamlamış olmanız gerekiyor. Ve bu BAB tokenler transfer edilemiyor. Ve her Binance hesabı için bir tane alınabiliyor. Mesela siz bir tane wallet'ınıza BAB token aldınız ama transfer edilemediği için başka bir cüzdana geçtiğinizde onu transfer edemiyorsunuz. Burada yapmanız gereken ise Binance hesabınız üzerinden o BAB token'i iptal edip 72 saat beklemeniz gerekiyor. Ondan sonra aynı şekilde yeni cüzdanınızı alabilirsiniz. Bu BAB token'in claim ücreti ise 1 dolar. Bunu sadece Binance Mobile'den yapabiliyoruz. Şimdi telefon üzerinden göstereyim. Burada ilk başta more kısmına tıklıyoruz. Ardından aşağı iniyoruz ve burada BAB token'i simgeleyen BABT var. Tıklıyoruz. Burada Connect Wallet var. Buna basıyoruz. Ardından önerilen Trust Wallet. İsterseniz Binance Wallet'a da alabilirsiniz. Bu BAB token'i alanlara airdrop yapma şansları da var. Ben Trust Wallet alacağım. Ardından cüzdanımıza bir tane onay geliyor ve bağlan diyoruz. Ardından Sign Message'a basıyoruz. Bir tane imza veriyoruz. Sonrasında Get BAB Token'e tıklıyoruz. Bizden bir boost kesiyor. Continue'ya basıyorum. Ve tamamlandı. Artık BAB token cüzdanımızda, herhangi bir airdrop olursa biz de buradan yararlanacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.